Şunun güzelliğine bak ya. Şunun güzelliğine bak, şunun masumluğuna bak ya. Ne kadar güzel bir çocukmuş bu böyle. Sen kız mısın erkek mi bakayım? Erkeksin. Evet, o daha bir bebek bu arada. Uslu uslu yatıyor. Gözlerinde birazcık enfeksiyon varmış, ona bakacağız şimdi. Evet, bekliyorsun şimdi, tamam mı uslu uslu? Ena bir tane yaş mama versene, ödül maması vereyim ona. Herhangi başka şikayetimiz yok değil mi?
Yok.
Sadece göz akıntımız var. İştahı nasıl?
Çok iyi.
<laughs>
<laughs> Hepsinin çok iyi.
Özellikle soruyorum ama biliyorum cevabını, yani tahmin edebiliyorum. Bakayım sana. Merhaba. Ne kadar güzelsin böyle, biliyor musun? Bayıldım sana. Öpecek misin beni? Kocaman dilin vardır senin ha. Ha, bekle. Bekle. Aferin sana. Evet, ben ağzına bir kere bakabilir miyim? Bakayım ne kadar bebeksin, dur. Aa, evet. 6 aylıktı değil mi?
Ha, evet.
<laughs> Aferin benim bir taneme. Yaş mama geldi mi? Açsana bize yaş mama için. Bakayım bir gönlünü yapalım senin birazcık. Evet, şimdi gözlerimizde ne yazık ki genetik faktörlerle ilgili olarak ciddi anlamda göz kapaklarımız şöyle düşük. Burası sürekli açık kalıyor. Hafif bir ektropiyon da mevcut. Zaten bu ırkların genel sorunu bu ne yazık ki. Sürekli açık kaldığı için de hem görmede zaten zorluk yaşıyor birazcık, hem de aynı zamanda sürekli açık kaldığı için göz kuruması vesaire derken enfeksiyonlara da açık hale geliyor göz. Şöyle dursa rahat edecek aslında ama genetik yapıları ne yazık ki bunların böyle. Bunların için ameliyat yapıldığında da genelde ne yazık ki tekrar ediyor bu problemler. Yani bazen yetişkin zamanda bile opere edildiğinde ırk bu olduğu için yine görülebiliyor ameliyatlara rağmen. Çünkü ırkın ne yazık ki genetik özelliği bu. Ama bununki birazcık ileri derecede. Bu süreçte de birazcık daha büyüyene kadar sürekli damlalarla desteklemek gerekecek gözlerini aslında. Bak ne var bende, sever misin? Sever misin? Utandın mı? Yere mi koyayım? Koydum, tamam. Düşürme ama.
Göremediği için de sürekli etrafa karşı tedirgin davranıyor.
O şeyi yaşıyor yani.
Şey var mı yanında kaldığı arkadaşı falan, yoksa tek mi kalıyor alanında?
Hepsinin kafesleri yan yana ama hepsi birbirini görüyorlar.
Hı hı. Heyecana bakar mısın? Çok mu heyecanlandım? Bir tane daha vereyim mi? <laughs> Sakin ol tamam. <laughs> Sakin ol tamam. Şimdi birkaç tane göz damlası vereceğiz. Onları kullanacağız düzenli olarak. Ama önce bir gözüne küçük bir boyama yapacağım onun. Ama sürekli göz damlalarıyla desteklemek lazım. Yani geçici bir süre değil aslında, uzun süreli, sürekli sürekli her gün damlatılacak göz damlaları. Evet, bekle şimdi. Bekle. Bekle. Bekle, bekle. Dur dur. <laughs> Ecrin'ini ver de gel. Bekle. Aferin sana. Buradan da bakabilir miyim? Ne oldu? Aferin sana. Şişmiş, tamam, nasıl şişmiş her yer. Aferin sana. Tamam, bıraktım. Gel bakalım şimdi. Bekle. Bıraktım, tamam. Bu tarafına da bakalım. Dur bakalım.
Aferin benim bir taneme. Tamam. İyi, güzel. Evet, iki tane göz damlası vereceğim. O damlaları kullanacağız düzenli. Süreci izleyeceğiz, izlemeye alacağız. Aferin sana. Herhangi başka bir şey yok değil mi? Parazit ilacı vesairesi, her şey tamamdır. Çok güzel. Tamam, bu kadarmış, bitti. İki tane göz damlası, tamam mı? Olur mu? Yaş mama vereyim mi yine sana? Koca dudaklım benim ya. Kocamansın yahu. Evet. Gel bak, yaş mama vereyim sana yine. Nerede? Burada. Al tosunum. Ha gayret. Şöyle içe sokayım da rahat ya. Yoksa yiyemezsin sen tabii. Elimi de yedin. Burada da var. Gel yardım edeyim ben sana. Aferin benim tosunuma. Çok güzelsin.
Bunlar tırnaklarını kesmek gerekir mi?
Bakalım hemen tırnaklarına. Bunlar kısacık zaten. Kendisi törpülemiş. Dur bakayım, dur. Şu kenarlar yere değmiyor ya, onlar biraz uzamış. Diğerleri onlar da olabildiğince törpülenmiş. Kendisi gezerken halletmiş aslında onları. Bakalım uçtan biraz alınabilir mi? Evet, çok az ucundan ucundan alabiliriz bunları. Sen yemek mi arıyorsun hala? Koca tırnaklım benim. Gel bunları da alalım azıcık. Çok az ucundan alıyorum zaten. Patisine bakar mısın şunun? Sen kaç kilo olacaksın acaba? Ben az önce kucağımda taşırken çok zorlandım gerçekten. Maşallah var. Hadi kalk. Gidiyoruz, bitti. Hadi gidiyoruz, kalk.
Kalkası yok.
Hiç kalkası yok ya. Şu kremini sürelim mi önce? Gel. Dur. Hala yemek peşindesin. Dur gülüsü. Ha. Buraya da. Aferin sana be. Çok iyisin ha. Hadi bakalım. Nasıl gel incen? Kendine bilir misin? Ha? Hadi gel ben seni tutayım şöyle. 1, 2, 3. Uy maşallah sana. Ha? Kavuştular sonunda.